Her gün yeni bir umut. Tutunup hayallerine dünü unut. Sanki kalbimin içinde yüzlerce kuş sarılıp hayallerine uç hadi uç. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. Her gün yeni bir umut. Tutunup hayallerine dünü unut. Sanki kalbimin içinde yüzlerce kuş sarılıp hayallerine uç hadi uç. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın.
La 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 la.
La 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 la.
Günaydın, mutlu sabahlar hepinize. Hayırlı günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Ayağınızın tozuyla gelmişken kahvaltıya buyurmaz mısınız? Evet, biz sizlerle birlikte bugün kahvaltı hazırladık. Şöyle böreğimizin yapılış şeklini sizlerle bir tane de olsa paylaştım. Zaten çok basit yapılışı. İçine isterseniz çikolata sürün, isterseniz e, elmalı karışımlardan elmalı tart gibi yapabilirsiniz. Ondan koyabilirsiniz. Benim gibi peynir koyabilirsiniz, kıyma. E, içinde ne olursa olsun bu şekil yakışacaktır diye düşünüyorum. Biz de hemen kahvaltıya hazırladık. Kahvaltımızı da bu şekilde sizlerle birlikte hazırladık. Tatlılarımız burada. Yumurta kapama yaptık arkadaşlar. Hemen biz kahvaltıya geçelim. Sonrasında inşallah sizlerle güzel de bir kahve içeriz. O zaman bize afiyet olsun. Biz kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Sıra neydi? Tabii ki de dediğim gibi kahve sohbetinde. Bugün kızla, kızımın elinden kahveler. Böyle olunca daha bir tatlı oluyor. Sade de olsa kahvemiz. Hemen şöyle Yağmur döküyor kahvelerimizi. Sularımızı koymuş, ellerine sağlık kızımın. Böyle bol köpüklü yapar. Ben beceremem. <laughs> Şimdi geçelim. Bize afiyet olsun. Sonra tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, şu TikTok'ta ve YouTube'da çok karşılaştığımız videoyu ben de yapmak istiyorum sizlerle. <laughs> Umarım inşallah olur. Şöyle karpuzun iki tarafını da kestim. Elimizde de şu cips kutusu var. Yıkadım bunu güzelce. Deneyeceğiz bakalım olacak mı? Olursa dilimleri harika olacak. Şöyle baskı yapıyoruz ve inşallah karşı taraftan çıkartacağız kutuyu. Ben biraz zorluk çekeceğim gibi. Ama başaracağım. Geliyorum, bekleyin. Evet, zor da olsa çıktı arkadaşlar. Şöyle çıkaralım içinden. Şöyle dursun. Karpuzun içini göstereyim sizlere. Şöyle. Şimdi bunu buradan çıkarıp güzelce dilimleyeceğiz. Bakalım. Kutunun içinden de başarıyla çıkardık. Tabii kutuyu keserek. Neyse, çok takılmıyorum oralara. Şöyle dilimliyorum. Aslına bakarsanız uğraştığıma değdi gibi, şu görüntünün güzelliğine bakın. Şöyle şu orta kısmı herkesin böyle en çok gözünün kaldığı kısım değil mi? Şöyle gözünü kestirdiği kısım. Tam da orası buralar işte.
Gerçekten güzel oldu böyle. Aslında yapılabilir. Kapak, e, diğer şuradakileri de kesinlikle ziyan etmeyeceğim. Dilimleyip doğrayacağım şimdi onları da. Ama bu böyle gerçekten sunumlar için de güzel oldu şekli. İsterseniz deneyin. Biz denedik, çok da denenecek bir şey değilmiş. Siz bilirsiniz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Az önce e, farmasi kargom geldi. İçinden çıkacak olan ürünleri sizlerle paylaşmak istedim. E, bildiğiniz üzere şu hindiba kahvesi benim vazgeçilmez olan kahvem. Bundan böyle iki mi üç mü artık <sighs> şöyle iki ve evet üç paket hindiba kahvem var paketten çıkanlar. Onun dışında kullananlarınız belki vardır, bilenleriniz vardır, bilmeyenler için söyleyeyim. Şu farmasinin çok amaçlı temizleyicisi, bu sab-, beyaz sabun kokulu olan. E, içinde yaklaşık şu kadar falan var. Bunun üzerine su ekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki kat. E, gerçekten evin içinde inanılmaz bir koku oluyor. Temizliğin kokusu gerçekten evin içinde kalıyor. Ve e, çok bereketli bir ürün bu. Ben bunu kullanıyorum evde. Gerçekten temizlik yaptığımı anlıyorum. Bir de fıs fıs şişesinin içine şöyle yarım kapak kadar, kapağı da küçücük şöyle yarım kapak kadar koysanız yeterli oluyor. Üzerine su ekliyorum. Çok azıcık da sirke. Alın size toz almak için güzel bir fıs fıs deterjan. Şöyle yine farmasinin e, aloe vera ve, ve misvaklı diş macunu. Bu üründen de çok memnunum. Sevdiğim bir ürün. Ah, havalar ısındı artık. E, güneş kremi elli faktörlü, cildimizi korumak gerekiyor biliyorsunuz güneşten. Ben bu sene bunu aldım. Daha önce kullandım mı derseniz bu ürünü kullanmadım. Ama farmasiden aldığım ürünlerden memnun kaldığım için bu yıl bunu kullanacağım. Bununla ilgili size bilgi veririm. Dediğim gibi bu ürünle ilgili hiçbir fikrim, bilgim maalesef yok. Şöyle bir setim var. Bu da farmasinin enlerinden. Gerçekten en iyilerinden. Hemen açalım kutuyu. iki dakika bekleteyim sizi. Evet, kutumuz böyle bu şekilde. Açtım ambalajını ben. Şunlar artık numune tester olarak göndermişler. Şu serumu cilt için. Şu gördüğünüz gibi nemlendiricisi. Bu yüz yıkama jeli arkadaşlar. Bu da göz çevresi kremi. Şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten e, farmasinin en iyilerinden bir tanesi bu Age serisi. Şöyle size tekrardan göstermiş olayım.
Ve bundan hariç şu sabundan iki tane daha var. Bunlar da komşumun siparişleri. Kutumuz böyle bu şekilde arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Kullanmak isterseniz ee, şu ürün hariç, şunu bilmiyorum. Bu ürün hariç diğer hepsinden memnun kalacağınızı düşünüyorum. Özellikle şunu alın evinize. Gerçekten bu <laughs> alışkanlık yapıyor. Kahvemi aldım, televizyon başına geldim arkadaşlar. Artık günün yorgunluğunu çıkarma vakti, atma vakti. Kahvemi içeyim, biraz dinleneyim. Kapanışı da yapmış olalım sizlerle birlikte. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Çok bir şey paylaşamadık bugün. Aslına bakarsanız bugün sizlerle birlikte güzel bir kek yapacaktık ama aldığım kek kalıbı maalesef ezilmiş mi ne olmuş, bir şey olmuş. Onu artık değiştirmem gerekiyor. O yüzden kullanmak istemedim. Keki de yarın erteleyelim. Bugünlük dediğim gibi bizden bu kadar olsun. Yarın inşallah daha güzel bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.